Geçen gün de gelmemişti.
Sana da hiçbir şey söylemedi mi?
Hayır. Evini iki kere aradım ama yanıt yok.
Bunalım takılan tiplerden değildir ama.
Bilmiyorum ama ben iyice meraklanmaya başladım.
Heh. Selam Zeynep.
Merhaba. Bunlar Özgür'ün arkadaşları.
Aa selam. Merhaba.
Dinle Zeynep. Tatsız bir haberle geldim.
Özgür'le ilgili değil mi? Hasta falan mı?
Telaşlanacak bir şey yok. Küçük bir kaza geçirmiş.
Ne kazası? Çok mu kötü?
Değil. Korkma. Hastanedeydi ama şimdi evde.
Seni ona götüreceğiz.
Hemen gidelim.
Biz de geliyoruz.
Tabii geliyoruz, bekleyin.
İyi günlerde kullanın, yine bekleriz.
Merhaba Şule. Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacağız?
Sana bağırdım. Kötü laflar ettim, kusura bakma.
Estağfurullah. Gel otursana.
Fazla vaktini almayacağım. Tek söyleyeceğim şu. Sen de kendi açından haklısın tabii. Yani durumunu düşününce. Ama boşa koyuyorum dolmuyor, doluya koyuyorum almıyor. Sen ve Fikret. Yahu siz dünyada bir arada olamazsınız ki be kızım. Ne olacak bu bebek meselesi?
Sen bebeği hiç merak etme. Oğlumu dünyaya getireceğim.
Oğlunu mu?
Evet. Dün ultrasona girdim. Bebeğim erkek olacakmış.
Erkek ha?
Hı hı. Ona sen bir isim düşün amcası, olmaz mı?
<laughs> Dur bakalım, dur hele. Hele zamanı gelsin düşünürüz.
Dün gece rüyamda yüzünü bile gördüm. Canım, yumak yumak, pespembeydi. Gülücük yapıyordu bana. Onu prensler gibi büyüteceğim. Ama Fikret'le, ama Fikretsiz. Fikretsiz ne yaparım ben? O yanımda olmazsa bütün bunların ne anlamı kalır?
Dur hele, dur. Üzme kendini. Ya yavrun için iyi değil, dur bakalım. Her şeyde bir hayır vardır. Sen hiçbir şeyden ümidini kesme, tamam mı?
Nasıl yaptılar bunu aklım almıyor.
Sana önceden de söylemiştik. Dinlemedin Özgür.
Anladıkları dilden konuşacaktık.
Hepsi birden saldırdı.
Bunu yanlarına bırakmamalıyız.
Bırakmamak lazım tabii.
O D J bozuntusu da etrafına topladığı çakallar da analarından doğduklarına bin defa pişman olacaklar.
Saçmalamayın. Bu benim sorunum. Ben hallederim.
Aptallaşma. Bu iş tek kişinin işi olmaktan çıktı.
Pusu kurup adam dövmek var mı?
Ya dursanıza bir dakika, ne oluyor size? Savaşa mı gidiyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Savaşa gidiyoruz.
Bunlar tam kurumamış ki kızım.
Daha iyi ya işte baba, asılı kurursa buruşuk olmaz.
E öğren bunları baba.
Ben açıyorum.
E herhalde bizim açacak halimiz yok ya.
Dedem değilmiş, amcam geldi baba. Hoş geldin amca.
Hoş gördük.
Gel abi gel buyur. Şunu da takayım.
Bitir işini bitir, acelesi yok.
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk. Nasılsın Mine?
İyiyim.
Senden ne haber? Şampiyonluk hayal oldu ha?
Sorma amca ya. Cimbomu yakalayalım derken kartal uçtu gitti.
<laughs> Seneye yolarız kanatlarını.
Hoş geldin abi.
Hayrola, ne oldu yüzüne?
Mühim değil abi, bir sıyrık.
Neyse neyse, çok kalmayacağım. Biraz konuşalım ha.
Olur abi, konuşalım.
Ya bu kadar canını sıkma. Bir oğlun daha oluyor. Sevinmen lazım. Ortada bırakacak halin yok ya.
Abi Şule'yi bilmiyormuş gibi konuşma.
Ya o da eskisi gibi değil be oğlum. Biraz uyumlu ol.
Olacak iş değil abi.
Bırak inadı Fiko, bırak, değiştir bu kafayı. Kırk yılın başı bir büyük sözü dinle. Bak, işin ucunda masum bir bebek var.
Gerisini ben hallederim. Halamın yanına git.
Heh.
Ben bir süre içeri gelmeyeceğim.
Sahi söylüyorsun.
Siz rahat rahat konuşun. Hadi. Hadi.
Söylediklerinizden pek bir şey anlayamadım Yakup Bey.
Bunda anlamayacak ne vardır? Artık bitsin bu hasret diyorum. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle diyorum. Destü izdivacınıza talibim diyorum.
Hay siz çok yaşayın emi Yakup Bey, ömürsünüz vallahi.
Ne gülüyorsunuz? Komik bir şey mi dedim?
Ee, e, yok canım, estağfurullah. Ee, hiç komik olur mu? Ee, şaşırdım sadece, o kadar.
Hey, hey.
Tamam, tamam. Tamam, gelirim. Saat kaçta?
Kiminle konuşuyorsun kızım?
Bir arkadaşla. Tamam, oldu, geleceğim işte.
Alo, alo Alim sen misin? Sen laf anlamaz mısın ha? Ece'den uzak dur demedim mi ben sana?
Ne yaptığını sanıyorsun anne? Ben aramıştım onu.
Bir daha arama o zaman. Onunla buluşmayı falan da aklından çıkart.
Bunu yapmaya hakkın yok.
Bal gibi de var. Onunla bir daha ders dışında görüşmeyeceksin. Yasaklıyorum, işte bu kadar.
Yasaklayamazsın.
Aklın varsa dinlersin. Beni yapmak istemediğim şeylere mecbur etme.
Elim Hakkı'nın avucundayken aklım Ercüment'teydi. Son görüşmemizde çehresinin ne kadar solgun olduğunu hatırlamadan edemedim. Konuşuyor ama pek bir şey söylemiyordu. Yüreğini kemiren sinsi bir elemle pençeleşiyor gibiydi.
Efendim. Merhaba, ne haber? Dalgınlığını fark ettin mi nihayet?
Ne dalgınlığı?
Bugün dersimiz vardı ya, unuttun galiba.
Ee, işin varmış ya.
Kim dedi?
Nihat.
Nihat mı? Yok, herhalde şey oldu. Nihat yanlış anladı herhalde.
Neyse, yarın açığı kapatırız. Bir sorun mu çıktı diye merak etmiştim. Ee, nasılsın görmeyeli?
Sermet amca? Sermet amca. Anne! Kalk! Kalk! Ne oldu Sermet amca? Düşmüşsün. Kalk Sermet amca, kalksana. Ne oldu? Sermet amca kalk. Kalkın! Yetişin! Sermet amca kötü oldu. Koşun! Sermet amca gidiyor. Kalkın! Yetişin! Doktor çağırın. Yetişin! Sermet amca ölür. Uyanın!
Fikret amca uyan, ne olursun uyan, yetiş. Fikret amca uyan. Fikret amca, Sermet amca Öyle.
Ne oldu Alişan? He? Ne oldu yavrum?
Sermet amca öyle.
Bunun faydası olacak mı?
Olacak eminim. Zamanında müdahale ettik. Talihi varmış. İşte nabız normale dönüyor.
Ya Alişan'a dua edelim ha.
Helal olsun velede vallahi. Bütün mahalleyi ayağa kaldırdı.
Aferin be Alişan.
İyileşir.
Hı hı.
İyileşecek, iyileşecek.
Tansiyon yükseliyor. Sabaha bir şey kalmaz. Senin sayende kurtuldu.
Gördün mü Alişan? İyileşiyor işte. Hadi üzülme artık.
Yat Sermet yat. Bir şeyin yok. Dinlenmene bak.
Evet, dinlensin biraz. Yanında biri kalsa iyi olur.
Hiç sorun değil. Ben buradayım. Alişan da burada.
Geçmiş olsun. İyi akşamlar.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol.
Herkes senden bahsediyor Alişan. Kahraman oldun vallahi. Pastırma benden. Düşük tansiyona iyi gelir. Geçmiş olsun de Sermet'e. Bir ara uğrayacağız.
Al bakalım, bu da benden hadi. Aslanım Alişan.
Aslan geldi. Ne çocuk be, gerçek evlat kadar yakın Sermet'e.
Fikret, merhaba.
Sakın gelemiyorum falan deme.
<laughs> Yo yo geliyorum, merak etme. Evde olup olmadığını öğrenmek istedim.
Hadi bekliyorum. Ben de konuları tekrar ediyordum.
İyi, hazır ol, yazılı yapacağım. Hoşça kal.
Merhaba. Biraz konuşabilir miyiz canım?
Anladığımı sanmıyorum.
Evet, ben de anladığını hiç sanmıyorum. Daha açık söyleyeyim, Fikret'ten uzak dur yoksa karışmam.
Saçmalık. Biz sadece arkadaşız.
Kimi kandırıyorsun? Karşında çocuk mu var senin? Yutar mıyım ben bunları?
Lütfen biraz yavaşlar mısınız? Kimseye hesap vermek zorunda değilim. Ama içinizi rahatlatacaksa tekrar edeyim. Fikret'le aramızda hiçbir şey yok.
O zaman niye en yakın arkadaşı Nihat'la gırtlak gırtlağa girdi ha? Niye? Senin yüzünden kavga ettiklerini bilmediğini söyleme bana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen özgül ağırlıkla yoğunluğu birbirine karıştırdın.
Ha?
Beni denemek için yaptın değil mi?
Hayır hayır, sahiden şaşırdım. Kafam iyice karıştı.
Kendini veremiyorsan bırakalım.
Yo yo, devam edelim.
Canını sıkan bir şey mi var?
Hayır, yok bir şey. Yok bir şey dedim ya. Yüzüne ne oldu?
Ha, bu mu? Tıraş olurken kestim.
Hadi şu denklemi söyle de değerleri yeniden yerlerine koyalım. Özel hayatına karışmak istemem ama bir karar vermelisin bence. En kötü karar bile kendini yiyip bitirmenden iyidir.
Biliyorum. Ama bu işten nasıl sıyrılacağımı kestiremiyorum.
Çocuk meselesi doğru mu? Galiba kaçacak yerin yok Fikret.
Alo İpek. Uyandırmadım değil mi?
Neredeyse öğlen olacak burada abi. Nasılsın?
İyi değilim. Kafam karışık. Bu kız beni şaşkına çevirdi. Her saniyem onu düşünmekle geçiyor. Aptal aşıklara döndüm.
O biliyor mu bunu?
Bilmem. Biliyor galiba. Yani sezdirmeye çalışıyorum ama anladı galiba. Hem o da benden hoşlanıyor galiba.
O zaman size mutluluk görünüyor galiba. <laughs> Bu işler galiba ile olur mu abi? Neden gidip doğru dürüst konuşmuyorsun? Neden açılmıyorsun ona?
Ee, devam et.
Devam mı edeyim? Daha başlamadım ki.
Başla o zaman. Konuşmak isteyen sensin ya.
Öyle ya. Ama sen bana öyle bakınca ben bir şey söyleyemem ki. Aslında İpek de dedi korkulacak bir şey yok diye ama... İpek benim kız kardeşim biliyorsun. Amerika'ya telefon ettim, durumu ona açtım. O da dedi ki hiç durma kendisine söyle dedi. Ben de hiç durmuyorum, sana söylüyorum. Durum böyle işte. Ya anladın değil mi?
Vallahi anlamadım.
E, e, çünkü anlatması çok zor. E, e, bildiğim kelime sayısıyla bu işi açıklamam çok zor görünüyor bana.
Duygularımı anlatamayacağım galiba. Yani, yani şimdi ben sana ne diyeyim yani? Ee, yani gözleri şöyle güzel desem komik olacak, güleceksin bana. <laughs> Güleceksin. Burada senin yanında böyle çok güzel bir hayat duruyor. Ben onu yaşamak istiyorum desem burada saçmalık diyeceksin. Ne bileyim işte. Sesin güzel. İpek gibi her şeyi biliyorsun. Lep demeden leblebiyi anlıyorsun. Tavla oynuyorsun. İcabında rakı içiyorsun. De, deryalar gibi bilgin vardır. İnsanın iç, içini aydınlatıyorsun. Yani durum bu. Bunu bilmeni istedim. Ve ben söyleyeceğimi söyledim.
Alim sen de bir işin ucundan tutsan eline mi yapışır? Ya sen dede gel şu kabakları kızart bari ya. Biriniz kapıyı açın.
Ha gidiyorum ha. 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 Ha, al işte, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Kimmiş gelen dede? Evet Şule, ne istiyorsun?
Lütfen sinirlenme Fikret. Seninle sadece konuşmaya geldim son kez. Haklısın. Zorla güzellik olmuyor. Ben yanlış yaptım. Bana olan ilgini yanlış değerlendirdim. Ben yine de bir araya gelebiliriz. Ailemizi yeniden toparlayabiliriz diye düşünmüştüm. Ama artık olamayacağını görüyorum. Ne yapalım? Olmadı. Ben yanlış yaptım. En çok üzüldüğüm yeni doğacak bir bebeğin yaşamına son vermek. Ama mecburum.
Ne?
Bebeği aldırıyorum. Babasız bir çocuk olarak acı çekmesini istemiyorum. Toplumun ittiği bir zavallı.
Hayır. Çok kötü bir şey bu. Baba.
Hoşça kalın.
Dur. Tamam, evlenelim. Sen kazandın.